Evet, şimdi bütün dünyanın aslında gözü üzerinde olan İngiltere Premier Ligi ile devam ediyoruz. Bütün dünyanın gözü üzerinde çünkü küresel en çok profesyonel futbolu oynanan, daha çok çekişme olan, daha fazla takımın her sene çekişmeye girdiği üstünde veya altında bir lig olarak dikkat çekiyor Premier Lig ama bu sene bu yüzden değil, farklı nedenlerden dolayı dikkat çekiyor. Koronavirüs orayı da vurdu tabii ki. Ligler yirmi dokuz haftanın ardından ertelendi. Henüz bir karar çıkmadı. İki gün önce de bir görüşme oldu. Telekonferans yöntemiyle yapılan bir görüşme. Ama orada da bir karar çıkmadı henüz. Yani açıkçası beklenen karar olarak baktığımızda nabzı ölçmek gerekirse liglerin tescil edileceği yönünde bir karar bekleniyor İngiltere'de. Ama henüz çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Ligler tescil edilirse ne olur? Liverpool seksen iki puan yapmıştı zaten ki şampiyon olmuştu diyebiliriz artık. Liverpool şampiyonluğunu alacaktır. Ama alt tarafta durum tabii ki o kadar iç açıcı değil. on sekizinci sırada Bournemouth var. Bournemouth'un puanı yirmi yedi. Hemen üstünde gördüğümüz Watford on yedi, yine yirmi yedi puanda on yedinci. Hemen üstündeki West Ham yine yirmi yedi puanda on altıncı ve Brighton yirmi dokuz puanda on beşinci. Aslında buradan on beşinci sıradan itibaren düşecek takım olabilir. Southampton biraz kendini kurtarmış gibi görünüyor. on dördüncü sırada otuz dört puanı var onların. Norwich yirmi bir puanda artık gitmiş gibi görünüyor. Yani üstte iki takımı birden geçme olasılığı çok az. Ama Aston Villa yirmi beş ve Bournemouth yirmi yedi puanda ikisini de kurtarabilir bir durumda olduğunu söyleyelim. Ligler tescil edilirse Bournemouth ve Aston Villa'nın açıkçası ben buna bir itiraz olacağını, yani ne kadar itiraz olabilir o da başka bir konu ama bir serzenişi olacağına emin olabiliriz aslında. Yukarı tarafta Liverpool dediğimiz gibi çok rahat. Oradan yine bir sorun olacağını düşünmüyorum. İkinci Manchester City'nin elli yedi puanı vardı. Ki Şampiyonlar Ligi potası. Üçüncü Leicester City elli üç. Biraz daha zaten burası da rahatlamış gibi görünüyor. Ee, Chelsea kırk sekiz. Buradan sonra aslında orada düğüm başlıyor. Chelsea kırk sekiz, Manchester United beşinci sırada kırk beş puanda UEFA Avrupa Ligi potasında. altıncı Wolverhampton ve yedinci Sheffield United kırk üç puanları var. Manchester United'a yetişmeleri çok olası ki Manchester United'ın bu sezon pek de parlak bir sezon geçirmediğini söyleyelim. Aynı şekilde Chelsea'nin de öyle. Yani belki de Wolverhampton veya Sheffield United, ki Sheffield gerçekten göze hoş gelen ve iyi futbol oynuyor. Bu sezon belki Chelsea'ye bile yetişebilir. Chelsea'nin bile üstünde bitirebilir bir durumda olabilirlerdi. Fikstürleri de çok zor değildi açıkçası Sheffield United'ın. Ama tescil edilirse böyle bir durum çıkar.
Tescil edilmez. Oynanırsa bu duruma da açıkçası halk ve hükümet tarafından ciddi eleştiri geleceğini söyleyebiliriz. Zaten bu yüzden de biraz e, hükümet taraflı liglerin diye böyle tescil edileceğini düşünüyorum ben. Şöyle bir belki e, küme düşmeme gibi bir olay olabilir mi? Yani o da şu açıdan zor olur. O zaman bütün alt ligler bu sene oynanmamış kabul edilir. Yani şampiyon olmaz, düşen olmaz. Yani Premier Lig'den düşen üç takım düşmeyecekse bu alt ligdeki bütün takımları etkiler. Yani liglerin böyle tescil edilip küme düşenin de şampiyonun da Avrupa'ya gidenlerin de bu şekilde belirlenmesi e, oldukça olası görünüyor İngiltere'de de.